Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Transformice'nin tövbe tövbe dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bölümün adı tövbe tövbe değil. Vanilla yirmi üçte oynuyorum arkadaşlar. Vanilla. Ve ilk kez kamerayı ben tutmuyorum. Ve yanımda da kimse yok. Ne dedi lan çocuk? Gel bana bex, bana bex, bana bex, bana bex. Oğlum çocuk kendini ölçecek büyük bir ihtimalle. Ee, çak yap abi. Uf düşür. Gebert. Uy, helal olsun. I like to be Mister Barry. You got to the Mister Barry. Oğlum ya. Bir orayı kapadı. Orayı niye kapıyorsun ya sen? Yapma. Lan. Ama koyan kim? Tamam. Get with the berry. To the body berry. Oha lan. Ne oldu? Abi. Oo, kaçıncı oldum? Yedinci oldum. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Kameramız desteklensin diye. Aa, ana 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 hediye paketimi alayım, bana yeter. Atlamayın oğlum. Oğlum benim balonuma niye geldiniz beleşçiler? Uuu beleşçiler. Vaa balonum, balonum, balonum. Onlar benim balonum. Ya balonumu ver. Ana kamera kaymış. Özür dilerim. Ya kurabiye istiyorum. Ya nerelere canlandırıyorum? Bu benim. Bu benim. Ee, bu benim. Bu benim balonum. Ya abi bu benim balonum. Ya çekilin kardeş ya. Abi bu benim balonum. Oğlum bakın bu benim balonum. Hı, adam olacaksınız böyle. Ha ha. Hoppala. Yedinci oluyorum büyük bir ihtimalle ve balona takıldım.
Yedi miyim abi? Sekiz oldum abi. on üç level olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Abi şu kamerayı tutmak da ne zor bir şey. Sorun benim kurduğum şeyde değil aslında. Şeyde sorun. Ee, iPad şarjı. Abi alın. Burası iyi şimdi. Yani tutuyor. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Tutuyor evet. Eh, oldu böyle. Hadi abi. Ya, zeki mi? Hı, becerebilecek sanki. Get your body, you get your body baby. Aha, en beceriksiz olduğum yer geldi ya. Şans mıdır, bal mıdır? İntihar edeceğim, bekleyin. Dur. Ya Türklere bakın abi. Küfür dolu Türk. Pardon arkadaşlar, şu böyle olsun. Kamerayı ayarlıyorum arkadaşlar da şu anda. Özür dilerim. Hı, oldu la. Bekle. Aman güzel pozisyon. Abi zeki misiniz? Oha lan burası açılmış da peynir nerede? Peynir nerede lan? What the peynir ya? Nerede? Aa düşüyordu. Daha demin intihar ediyormuş. Ana balon orada. Aa balon orada lan. Sekiz. Dokuz. Dokuz olacağım. Dokuz. Dokuz oldu. Aa, arkadaşım var da boş ver. Beni görmesin. Geç. Çünkü şimdi Ömer Ömer der falan. Videoda olmaz. Direkt bodozlama girdim yalnız. Ha öldüm lan. Ne diyorum? Abi ya.
Bazı deliler. Ben de biraz öylelik yaptım. Daha demin fark etmedim demeyin. <clears throat> altı dakikalık bir Transformice oldu. Ama bir şey olmadı açıkçası. Açıkçası. Hiç oynamadık. Ben videoyu durdum arkadaşlar bunları bitirene kadar. Arkadaşlar bitti. Şu giderse de bize zahmet. Git. Gir. Ya girme ya. Ya benim en sevmediğim yer abi troll. Troll yeri. Burada trollüyorlar bizi. Ve trollerin evine düştük. Troll. Trollün üstünden gideceğim. Mesaj mı geldi? Ay benim evet. Barış K yazdı. Öl yazdı. Hmm, düşünmem gerekiyor. Barış diye biri mi var lan? Rocket on my decks. Noel kurtarıcısı adımız. Oha lan beni de sok. Beni de sok. Abi beni de sokun. Lan beni ne itiyorsunuz? Ben video çekiyorum. Ölmem. Ben video çekiyorum çünkü. Aha, aha ölmedim. Aha ölmedim. Aha, aha, aha öldüm. Ya video çekiyorum. Ya particle. Ana düş, düşme helal. Helal gebertirsin abi onu. Öldü. Eyvallah. Aa pislik. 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 Pislik kız. Oh ona ana bak. Bak girdi. Bak girdi abi oyun. Bu ne lan, bak girdi oyuna. Oğlum bu ne, bak girdi oyuna. Oyuna bak giriyor. Kardeşim oyuna bak var. Oyunda bak var. Oyuna bak girdi. Abi bak girdi. Bakın şurada abi yine düştü kameram. Aa, kamera tutacak birine ihtiyacım var. Bakın arkadaşlar şurada bug olmadı mı? Ekran bir anda durdu. Durun oynayayım da. Ee, şunu alayım arkadaşlar hemen al. Hemen. Ee, so, ee, ana ana düşüyor. Hak, hakkınızı hakkınızı helal edin. Helal olsun deyin.
Hmm, psikopatlık. Psikopatlık. Hadi be, en son ben öldüm. Sayılır. Sevimli fare. No ding dong. Sevimli fare ding dong. Alamadım ama ding dong. Alamadan öldüm. Ding dong. Ben bekleyeyim arkadaşlar bu bitene kadar. Hoşça kalın. Ve arkadaşım gelmiş mi ona bakacağım. Geldim arkadaşlar yeniden. Halal. Oha. Öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Değişik. Devam ediyorum arkadaşlar. Hmm, alalım, alalım. Alamadım lan. Alamadım, alamadım. Vaa! İntihar ettim. Çok kişi aldı ama ben almadım. Direkt bodozlama gir abi. Bana ne? Dedim. Bana oldu. Dur şunu şöyle yapayım da. Kamera düştü oğlum. Bizim bu kamerayı tutan kişi benim peluş oyuncağım. Şaka be, peluş oyuncağım değil. <laughs> Çocuk doğru yazdı. Durun şu arkadaşlar, şunu şöyle. Neredeyim? Nerede olduğumu görmeden öldüm galiba. Kendi öl... Hadi be, ölmedi. Arkadaşlar kameramız şu anlık yamuk. Tutmaya çalışıyorum. Arada da olmuyor arkadaşlar. Ayıp. Oha lan, o neydi? Yetiş. Oh yeah man. Oh yeah yaman. Oh yeah, zıt yöne gidiyorum. Oh yeah. Yama. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ölüncüyüm. Dokuzuncuyum. Primer. Ay ya abi şarjı çektim yanlışlıkla. Primer gördüğünüz gibi. Pro Ömer. Yani görmüyorsanız da benim sorunum değil. Abi çocuğun kafası sonradan geldi. Alamadı oğlum. Evet.
İlk ben alacağım, iddialıyım. Oha, imkansız. Çünkü aldılar. Bam. Biraz daha daha sekti. Ben bunda en sona kalmıştım. Oha, çocuğa gördünüz mü abi, uçtu. Poor boy, poor boy. On. Onuncu olmak istiyorum. Onuncu olamayacağım. Uuu, aldım aldım. Uf, on birinci mi oldum? On ikinci. On üç, on üçüncü. On üçüncü oldum kardeşler. on saniye kaldı. on saniyesinde boş boş izleyin. Komado. Virüs koruma programı yeni yeni mi yeni Komado. Çocuk bildiğimiz kendini salmış. Ne diyeyim? Ya beleşçi çocuk. Beleşçi ne diyeyim? Ya intihar etti çocuk. Alan bildiğimiz geçin dedi yani. Enderman. Abi proların işi. Aa balon, balon. İyi, balonda tek ben varım. Hadi be. Hadi, hadi git o tarafa, o tarafa. O tarafa, o tarafa, o tarafa, o tarafa. Allah rızası için. <clears throat> Hay eyvallah. Nereye gittiğimi bilmiyorum. E, neredeyim ben? Oh yeah man. Zaten kalkmış orası aslında. Keşke bekleseydim. O geç. on ikinci oldum. Pro Ömerler. Abi kameraya bakar mısınız? Düşüş. Merhaba arkadaşlar, devam ediyorum. Ediyorum. Ediyorum ama. Etmiyor. Ediyor. Ediyorum. Saçma oldu. Ömer pro. Pro gibi gidiyor. Ve sonunda da intihar ediyor. Dı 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 dın. Arkadaşlar acayip kar yağıyor. Bundan sonra bir vlog, vlog çekeceğim. Ve videoyu da burada bitireyim. Hoşça kalın. Bu desem demesem mi? Demeyeceğim oğlum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çok hızlı olmam gerekiyor. Acaba bug falan var mı burada? Korktum ya. Ha ezikler za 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 X D X D X D za za X D za. Hiç kimse almadı ki ezik. Hiç kimse almadı, birinci olacağım. Pro Ömerler birinci. Pro. Al. Al.
Malos. Hmm, primerler. Birinciyim. Havana skin'i. Merhaba. E, arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.